Küçük zombi, bugün seninle birlikte yanlış mutant canavar tünelini seçersen ölürsün oynuyoruz. Hazır mısın? Hazırım mama, hadi tünele girek. Tamamdır, tünele girmeden önce karakterlerimizi tanıyalım. Burada mutant zombi var, mutant iskelet, mutant creeper ve son olarak da mutant enderman var. Biz önce mutant zombi tüneline gireceğiz. Sandığımızı açıyorum. Gördüğünüz üzere burada bir altın set çıktı. Anne, altın set mi? Bu çok dandirik bir zırh ama olsun, şimdi idare edebiliriz. Oğlum dikkatli ol. Anne, mama dikenler var. Anne, dikenlerin olduğunu ben de fark ettim. Anne, çık lan oradan. Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin. Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs> Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Aha da sendir. Dur bakalım buradan ne çıkacak. Anne. Vagon. Anne, biz bu vagonu ne yapacağız la? Bilmiyorum mama, araya koyacağız. Hile doğru orayı gördüm son anda. La oğlum ne yapıyorsun la, düzgün koy. Aa, kıyıl. Anne, bir vagonu kıyamadım gitti. Koyduğun yer işte, haydi aşağı in. Anne gidiyoruz la.
Oh, davetsiz misafirler, gelin buraya.
Anne, mutant zombiler, duyun duyun, biz dostuz. Yok lan yok, dost most değiliz biz. Biz düşmanız alın sizi. Lan oğlum ne yapıyorsun la? Kızak kurşunum ama önümden çık. Lan oğlum az daha beni öldürüyordun. Acaba hepsini öldürdük mü ki? Ana evet. Hepsi yok olmuş gördüğünüz üzere. Gel oğlum gel. Ana burada bir kapı var. Açtım kapıyı. Ana durun la.
Aa!
Mama bunlar değilmiş. Hepsi diken ölüyor. La oğlum habire bana ateş edip durma. Ana burada da lazer sistemi var lan, ne oluyor la? Mama bak dikkatli ol, vallahi bu lazerliği çarparsak vallahi işimiz biter. Haklısın vallahi, çok fazla lazer var. O yüzden dikkatli gel. Ana şuraya da atla. Aha da şuraya da atladım. La durun la durun.
Mutant zombilerim, saldırın şunlara. Emredersin kaptan. Aa!
Anne oğlum karşıya atla. Aha da mutant zombi kral. Lan oğlum pes et.
Ordumun intikamını alacağım.
Anne odun intikamını alamadan gittiler. Anne abidin de gitti. Boşver oğlum gitsin. Böylesi daha iyi. Haydi düğmeye bas. Anne yukarıya dön. Hani dönemiyorum. Aha da döndüm valla. Şimdi şu silahımızı şuraya atıyoruz oğlum. Sıradaki tünelimiz mutant iskeletin tüneli. Anne aç bakayım sen de. Bu ne la böyle anne, vektör diye bir silah çıktı. Oğlum bu silah var ya çok güzel la. Anne gel şimdi. Yavaşça yavaşça. Sessiz olsana mama ya, mutant iskelet çıkabilir. Tamam ne tamam, sessizim zaten. Dikkatli ol. Anne mutant iskelet. Sizin burada ne işiniz var? Anne bizi fark ettiler bunlar valla. Oğlum sakin. Ba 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 ba. Oğlum ne yapıyorsun la? Hiç, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim valla, ne yapalım işte mutant iskeletlerle savaşıyoruz. Anne ne yapıyorsunuz? Oo misafirler hoş geldiniz. Kime bakmıştınız la? Oğlum bunlar bize dalga geçiyor. Ateş etti şunları, ayna düştüm la. Tutayım da aynı. He, son anda kurtardım vallahi yanmaktan. Anne mutant iskeletler pes edin la. Mama gel. Dedim la. Oğlum bak bu ikinci oldu, bir daha atayım deme artık bin eşeğe. Anne Allah sana da. Tamamdır. Gel. Burası temiz. Anne ne oluyor la? Saldırın mutant iskeletler. Bunlar bizim ordumuz yok eden kişiler. Anne mutant iskelet kaptan. Sakinleş la. Asla sakinleşmem lan ben asla. Yok olacağınız la. Mama bu yok olmuyor anne niye la? Dedim benim la, ne bir türlü ölmek bilmedi. Aha da öldü. Mutant canavarlar sizden intikamımızı alacak. Oğlum baksana anne, vallahi sular geliyor. Tuzağa yakalandık. İyi la vallahi yakalandık, duymayayım asla. Hani seni gönderdim ben de geldim. Anne seni gidi seni mutant iskelet. Oğlum şu silahı da at. Az kalsın. Vallahi boğulacaktık. Anne şimdi de mutant creeper tüneli. Arkadaşlar sizler de en sevdiğiniz mutant canavar tünelini yoruma yazın. Mutant zombi diyenler yoruma 1 yazsın. Mutant iskelet diyenler 2 yazsın. Mutant creeper diyenler de 3 yazsın. Mutant enderman diyenler de 4 yazsın arkadaşlar, yoruma yazın. Aynen öyle, bakalım hangi tünel kazanacak, sizin sayesinde kazananı belirleyeceğiz. Hadi oğlum o zaman mutant creeper'ın tünelini giyek la. Sen de baksana mama, efsane bir silah var. Aynen vallahi efsaneli ateş silah çok iyi. Ben atlıyorum mama, görüşürüz. Anne gel lan buraya.
Kusacağım mı? Oğlum manyak mısın nesin? La bu. Kusacağım da bu ne pis koku la böyle. Çok kötü kokuyor baba, hadi gidelim buradan. Ana gidelim de sen niye yandın la öyle? Dur la söndüreyim seni. Hüf hüf hüf. Üflesene baba. Üf üf. Söndüm valla. Ana şimdi karşı geçeceğiz anne. Az da yanacaktım ama yanmadım güzel. Şimdi oğlum açtım kapıyı. Ana o ne öyle? Birisinin bacağı görünüyor. Bacağını ben de gördüm oğlum anne. Yoksa bu.
Bir mutant creeper.
Oğlum dur lan dur, sessiz ol. Anne ben niye ileri gidemiyorum la? Sessiz sessiz sakin sakin anne bir tane daha. Anne devam et oğlum. Anne bu işi çok kalabalık. Oğlum ben sıkıştım la burada. Bunlar bize bir tuzak kurdu.
Siz bizim dostlarımızı öldüremezsiniz ulan.
Demek öldüremeyiz ha. Ulan oğlum siz mi bize tuzak kurdunuz la?
İyi biz korktuk.
Mama. Oğlum bu ne böyle, bunlar bize tuzak kurmuş. Mutant kayıpıyla ya da bakalım duyuyoruz oğlum.
Asla durmayız la.
O zaman yakal. Ana oğlum sakin ol la. O ne öyle camın içine geçiyor mu la Alif? Yok mama geçmiyor. Anne demin geçiyordum şimdi geçmiyor, ne oluyor?
Mutant Creeper Kral, bu zombiler geldi. Lütfen bizi koruyun. Koruyacağım sizi. Mutant Creeper ordumu yok ettiniz. Ben de sizi yok edeceğim.
Anne bunlar da yok oldu la.
Alın size TNT, patlayın la.
Mama! Anne ne oluyor la? Ne yaptın la?
Patlattım. <laughs>
Mama kaçmamız gerekiyor artık. Anne düğme valla buraya düşmüş. Gel lan gel çık buradan. Çıktık valla. Ulan mutant creeper. Bunu ödeteceğiz de sana zaten ödettik de neyse boş verin. Anne şuradaki ateş silahını da attım buraya. Aha da sırada mutant enderman var. Oğlum anne o ne öyle? Lazer silah. Hile lazer silah valla çok iyi. Anne bunlar da ne la böyle? Duramıyorum. Anne ben de duramıyorum la. İmdat kurtarın beni. La mutant indirme, dur la dur.
Siz de kimsiniz?
Anne biz kimiz? Biz zombi babayla küçük zombiyiz. Tanımıyor musun la?
Ne tanıyacağım ulan? Durun.
Anne bunlar ne kadar güçsüz böyle baba.
Hile valla çok güçsüzdür. Ama oğlum her an tehlikeye karşı dikkatli olmalıyız. Allah sana da. Aynen o ne öyle? Benim gördüğümü sen de görüyor musun la? Anne bir sürü mutant indirmem var. Ya hak. Anne ne yaptın la? Alın size mutant indirmenler.
Aa, sizler benim mutant endermenlerime zarar veremezsiniz.
Anne çok din verdiklerle sana da.
Aa, bu olamaz. Aa.
Bu da yok oldu mama. Hile valla bu da yok oldu. Haydi oğlum çıkalım buradan da. Anne benim kaskım kırılmış da niye söylemiyorsun la? Ben de yeni fark ettim ama anne kafalın yok senin. Anne vallahi harbiden de yok o ne öyle valla burada bir ödül sandığı var. Durun bir saniye anlaştım. Anne jetpack çıktı. Dev robot, Ferrari. Anne oğlum baksana dev robotumuz oldu la. Yaşasın bende de helikopter var. Anne buradan kaçabiliriz. Arabayı da göstersin la. Araba sende ya mama. Doğru la bendeydi unuttum la. Aha arabamızda gördüğünüz üzere Ferrari valla çok iyi. Haydi oğlum şimdi helikoptere binip kaçacağız, haydi atla. Uçur baba bizi. Anne uçurmaya çalışıyorum da. Haydi la. Gidiyoruz valla. Haydi baba götür. Götürüyorum ya la. Hadi güle güle tüneller, biz gidiyor vallahi gidiyoruz la. Tamamdır oğlum bu kadar gezdiğimiz yeter. Şimdi eski yerimize tekrar dönelim. Aha da valla indik. Tamamdır valla bu helikopter de çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün 4 farklı mutant canavarın tüneline girerek neler olduğunu çözmeye çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.